Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu videomda size Hazreti Havva'nın yaratılışı hakkında hadisler ve ayetler ışığında bilgi vermek istiyorum. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi hikayemize geçelim. Adem Aleyhisselam cennette oturup konuşacak bir kimse ve kendisiyle sükunet bulacağı bir zevce bulunmaksızın tek başına gezip dolaştığı sırada Yüce Allah ona bir uyku verdi ve uyudu. Yüce Allah ona bir elem duyurmadan sol eğe kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. Adem Aleyhisselam daha uykudan uyanmadan Hazreti Havva'yı ondan yarattı. Adem Aleyhisselam uyanınca başucunda bir kadının oturduğunu gördü. "Sen nesin? Sen kimsin?" diye sordu. Hazreti Havva bir kadın dedi. Adem Aleyhisselam sen ne için yaratıldın diye sordu. Hazreti Havva sen benimle sükunet bulasın diye yaratıldım dedi. Melekler Adem Aleyhisselam'ın bilgisinin nerelere kadar ulaşabildiğini anlamak, ilmini sınamak için Hazreti Havva hakkında ona bu nedir diye sordular. Adem Aleyhisselam bir kadın dedi. Melekler onun ismi nedir diye sordular. Adem Aleyhisselam Havva'dır dedi. Melekler doğru söyledin dediler. Ona ne için Havva ismi verildi diye sordular. Adem Aleyhisselam kendisi canlı bir şeyden yaratıldığı için dedi. İbni Abbas'a göre Hazreti Havva'ya her canlının anası olduğu için Havva ismi verilmiştir. Melekler o ne için yaratıldı diye sordular. Adem Aleyhisselam o benimle sükunet bulsun, ben de onunla sükunet bulayım diye dedi. Yüce Allah böylece Hazreti Havva'yı Adem Aleyhisselam'a eş yaptı. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam bir hadisi şeriflerinde kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburganın en eğri yeri de üst kısmıdır. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Hali üzere bırakırsan eğrilikte devam eder. Kadınlar hakkında birbirinize hayır tavsiye ediniz buyurmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.